Merhabalar. Bugün sizlere e, Meta panelinde reklam yayınladıktan sonra takip etmeniz gereken e, parametrelerden bahsedeceğim. Bu parametreler e, şunun için önemli. Özellikle reklamlarınızı optimize etme ve bütçenizi doğru kullanma adına bu parametreleri mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Çünkü bu parametreler bize e, bazı şeyler anlatır, e, bazı şeyler ifade eder. Onun için bu parametrelerin hangilerini takip edeceğimizi ve hangi oranda takip edeceğimizi, neleri takip edeceğimizi bilirsek ve bunların ne işe yaradığını bilirsek reklamlarımızdan daha iyi sonuç alabiliriz. Onun için hemen hızlı bir şekilde panelden hızlı şekilde sizlere bunları sırayla göstermeye başlayayım. Öncelikle şurada tarih kısmına bakın, sağ tarafta göstereyim ben burada. Bu tarih kısmı önemli. Hangi aralıktaki verilere bakmak istiyorsanız bu aralıktaki verileri buradan seçebilirsiniz. Son yedi gün, son on dört gün, dünkü veya bugünkü verilere bakın veyahut da buradan kendinize belli bir aralık seçip buradan güncelle diyerek bu verileri görebilirsiniz. Öncelikle bu tarih kısmındaki bu alanları bu şekilde ayarlayıp ona göre verilerinizi haftalık, iki haftalık ve aylık şekilde rakamlarınıza bakabilirsiniz. Şimdi hızlı bir şekilde hemen size buradaki takip ettiğim benim kendi şurada gösteriyorum takip ettiğim K P I rakamları var bakın burada. Bu K P I rakamları benim kendim şu anda reklamlarımda belli reklamlara takip etmiş olduğum rakamlar. Bunların hangisinin ne işe yaradığını şimdi sırayla size anlatacağım. Ama öncelikle ben bu alanı kendime özel oluşturdum ve bu alanı nasıl özel oluşturabiliyorsunuz? Öncelikle size ondan bahsedeyim. Çünkü sizin büyük ihtimalle panelinizde bunlar olmayacak. Bu alanları kendinize has özel bir şekilde yapmanız gerekiyor. Onun için hemen şurada sütunlar kısmına, kontrol kısmına geliyoruz. Burada hemen sütunları özelleştir diyeyim. Bakın şu kısma tıklıyorum ben hemen burada. Hemen burada e, farklı farklı panellerde olması gereken verilerle alakalı verilerimiz şurada bakın panelde sizin takip edeceğiniz verilerin kısımları. Buradan dilediğinizi çıkarabilirsiniz. Mesela şöyle çarpıya basarak dilediğinizde buradan mesela ne ekleyeceksiniz? Mesela erişim diyelim. Erişim rakamı performansı o veriye bakacaksın. Tıkladığın zaman da bakın bunu buraya getiriyor. Buraya ekleyebiliyorsunuz. Bunları yukarı aşağı kaydırarak bunların yerlerini değiştirebilirsiniz. Daha sonra kaydet diyerek e, bu sistemi bu şekilde kaydetmiş oluyor. Şu anda kaydetmeyeceğim. Benim elimdeki henüz verilerim e, mevcut şeyler kalacağı için. Bunları bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda standart olarak ben e, devamlı baktığım veriler bu olduğu için her açtığımda bu veriler benim artık önüme gelmiş başlıyor, e, gelmiş oluyor. Şu anda hemen hızlı bir şekilde yayın durumu kısmına bakalım. Şuradaki bizim alanımız. Bakın buralara geldiğiniz zaman bunların ne anlam ifade ettiğini kısa kısa e, size şeylerde bahsediyor. Buradaki sistemde de anlatıyor burada. Mesela kampanyanızın, reklam setinizin ve reklam yayınınızın mevcut durumu. Artık aktif, beklemede ve aktif değil durumlarını buradan görebilirsiniz. Reklam yayınladıktan sonra bu şu anda aktif ve yayınlanan bir reklam olduğu için şu anda aktif olarak görünüyor. Bazen işte öğrenme aşamasında yazabilir burada. Bazen öğrenmeyle sınırlı gibi farklı farklı ifadeler gelir. Burada reklamımızın şu andaki mevcut durumunu görmeniz için, yayın durumunu görmeniz için e, görülen, e, takip ettiğimiz bir rakam. Bunu mutlaka açın. Bunları bakın. Yani reklamımız aktif mi, kapalı mı veya başka bir sıkıntısı var mı? Bunları görürsünüz. Hemen erişim kısmına gelelim. Buradaki erişim verişim verimiz de bizim Şu bizim reklamımızın totalde gösterildiği kişi sayısını ifade eder bu. Yani şu anda bizim mesela etkileşim mesaj reklamımız, şuradaki reklamımız üç milyon altı yüz otuz altı kişiye gösterilmiş kişi sayısı. Şimdi gösterime geliyorum hemen yanında. İkisi birbiriyle ilişkili çünkü. Gösterimse bizim reklamımızın kaç defa gösterildiği anlamına gelir. Çünkü bazen e, reklamlarımız bir kişiye birden fazla gösterilebilir. İki defa, üç defa, beş defa gösterilebilir. Onun için gösterim rakamı her zaman erişim rakamından daha fazladır. E, ve bu şekilde çalışır. Şimdi hemen sıklık kısmına geliyorum. Bu da bunlarla alakalı bir verimiz. Sıklıkta şu, bizim bir reklamımız ortalama bir kişiye kaç defa gösterildi? Bunu ifade eder bize. Mesela bakın şu aşağıda ortalama olarak bizim reklamımız bir kişiye iki defa gösterilmiş. Bu net herkese iki defa gösteri anlamına gelmez. Bazı kişilere bir defa gösterilmiştir de bazı kişilere üç defa veya dört defa da gösterilmiş olabilir. Onun için e, bu rakamları, birbiriyle ilişkili rakamlar, bunları e, düzgün bir şekilde takip etmek gerekiyor. Neden? Sıklık rakamı bizim e, için önemlidir. Biz özellikle soğuk kitle reklamlarında bu rakamın ikinin altında olmasını isteriz. ikinin üstüne çok çıkmasını istemeyiz. Çünkü oraya yukarıya doğru çıktıkça bizim reklam performansımız yavaş yavaş aşağı doğru düşmeye başlar. Çünkü sizin reklamınızı bir kişi dört kere gördüyse beşinci gördüğünde bakmayacaktır. Direkt geçecektir. Onun için bu rakam önemli. Sıklık rakamını mutlaka takip edin. Ee, ılık ve sıcak kitle reklamlarında ise onlar daha fazla e, müşteriye dönüşüm olasılığı daha yüksek rakamlar olduğu için burada da e, bu rakamların üç, dört, beş civarında olması bizim için gayet iyi, o arzu edilen ve istenen durumlarda. Sıklık rakamları da bunu ifade eder. Şimdi sonuçlar kısmına gelelim. Sonuçlarda da şöyle söyleyeyim. Bizim hedefimiz neyse o hedef sonucunda almış olduğumuz bize o rakamları sonuçlar. Mesela bizim hedefimiz mesaj almak. Bakın etkileşim mesaj reklamı yayınlamışız. Burada da sonuçlarda da kaç tane mesaj aldık? Bize burada bunun şeyini, rakamın ifadesini verir. Burada aldım. Mesela burada profil ziyaretiymiş. Kaç tane profil ziyareti aldık? Profil ziyareti sayısını bize burada sistem bize gösterir. Alacağımız sonuçlardır bunlar. Bunlar önemlidir. Kaç tane mesaj aldığınızda, kaç tane profil ziyareti olduğunuzu buradan takip edebilirsiniz. Sonuç başına ücret de şu. Bizim bu sonucu almak için, o sonuç başına bir tane mesajı almak için veya bir tane profil ziyaretini almak için bize bunun maliyetini gösteren rakamdır. Yani burada belli bir bütçe harcıyoruz. İşte yüz liralık bütçe harcadıysak bize beş tane mesaj aldıysak bizim mesaj başı maliyetimiz yirmi T L olmuş oluyor. Burada sonuç başı ücret de bu. Bu, bu rakam artar azalır. Burada da bize yaklaşık maliyeti burada göstermiş olur. Şimdi hemen yan tarafta bakın bütçe kısmı var. Bizim reklama günlük bütçeyi buradan ölçüyoruz burada. Reklama günlük ne kadarlık bütçe ayırdıysak o rakamı burada görüyoruz. Ama şu anda biz burada rakamı göremiyoruz. Çünkü biz bütçemizi reklam setine ayarladığımız için şu anda bakın reklam setine görülüyor. iki euroluk bütçe ayırmış. Bu e, reklam Avrupa'da yayınlanan bir reklam olduğu için, orada bir müşterinin olduğu için e, rakamlar euro üzerinden. E, normalde bize T L üzerinden gözükecek.
Burada bütçe olarak da iki euroluk bütçe ayırmışız. Eğer ki biz bütçemizi reklam setinde değil de kampanyada kullanmış olsaydık o zaman burada bütçe rakamını da görmüş olacaktık. Burada da bizim günlük bütçe rakamımızı buradan takip edebiliyoruz. Evet, C P C, e, cost per click, e, or şey, maliyeti. Bu da tıklama başı maliyetimizdir. Bizim reklamımıza, e, insanlar geldiği, tıkladığında, bastığında, dokunduğunda vesaire şey yaptığındaki, e, harcamış olduğumuz tıklama başına almış olduğumuz tıklama başı bir tıklama için ki maliyetimizi gösteren rakamlar burada. Burada sıfır nokta altmış dokuz euro, burada da sıfır nokta sıfır beş euro gibi bir maliyet. Bu çok önemli bir veri değil ama takip ediyoruz mutlaka bunu. E, bu bizim dikkate alacağımız, e, verilerden bir tanesi ama, e, çok şey değil. Esas şimdi, e, önemli iki tane verimize geldik. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi C P M değeri bin gösterim başı maliyet demektir. C P M değeri bizim için neden önemlidir? Çünkü esas bizim reklamımızın maliyetini bu C P M değerine bakarak anlamış oluruz. C P M değeri bin gösterim başı, e, ücret anlamına geliyor ki, e, burada reklamlar biliyorsunuz, e, Facebook, şey, Meta'da, Facebook ve Instagram'da gösterim üzerinden ücretlendiriliyor ve C P M değeri, e, açık arttırma usulü reklamlar Meta'da çalıştığı için de buradaki C P M değeri, e, zaman zaman, e, belli dönemlerde artıp belli dönemlerde azalabiliyor. Şimdi C P M değerine neler etki ediyor onları söyleyeyim. Şimdi C P M değerini eğer çok dar, küçük bir hedef kitle kullanıyorsanız C P M değerleriniz çok yüksek olacaktır. İkincisi, reklam kreatifiniz çok kötüyse, iyi bir kreatif değilse, insanın dikkatini, ilgisini çekmiyorsa C P M maliyetleriniz çok yüksek olacaktır. Atıyorum reklamınız, e, normalde reklam yayınlamış olduğunuz, belirlediğiniz o hedef kitlelerde çok yüksek seviyede, çok üst derece bir rekabet varsa, yani orada çok daha fazla insan reklam veriyor ve çok daha yüksek, e, bütçelerle reklam veriyorsa sizin C P M maliyetleriniz buralarda yüksek olacaktır. Onun için C P M değeri bizim için önemli bir kriter. Bunu mutlaka takip edin. Bazı dönemlerde bu artar, bazı dönemlerde azalır, değişir bu. E, ama C P M maliyetleri özellikle rekabetin çok olduğu belli dönemlerde çok daha aşırı yüksek rakamlara gelir. Yani bu nedir? Mesela atıyorum Sevgililer Günü öncesinde herkes mesela ciddi şekilde reklama yüklenir veya Kasım ayında indirimlerin olduğu o Kasım ayında herkes reklama yüklenir, herkes bütçe harcar. Burada bir anda C P M maliyetleriniz müthiş derecede yukarıya çıkmış olur. Hemen onun yanında C T R değerimiz var. Bu da bizim reklamımızın kalitesini gösteren bir değer. Yani şöyle söyleyeyim, bizim reklamımız ne kadar iyi bir reklamsa, yani kitlenin ilgisini, dikkatini çekiyorsa bizim buradaki C T R değerlerimiz o kadar yüksek olur. Bunun bize fa-, sağladığı fayda şu: bizim C T R değerimiz ne kadar yüksek olursa C P M değerimiz de o miktarda aşağıya gelmiş olur. Onun için reklam kreatifinde C T R değerini mutlaka takip edin. Bu bize reklamımızın ne kadar iyi veya kötü olduğunu gösteren bir veridir.
Bunu mutlaka takip edin. Bu rakamlara bakarak gerekirse reklam kreatiflerinizi değiştirin, videolarınızı değiştirin vesaire şeyleri, bunları mutlaka değiştirin. Ta-, size tavsiyem de mutlaka tek bir kreatifle değil, en az iki üç tane farklı videoyla, e, reklama çıkmanız ki orada en iyi tutan hangisi ise onu belirleyip bu rakamlara bakarak onu belirleyip daha sonra onunla yolunuza devam etmeniz olur. Şimdi hemen yanına geliyorum. Hook ve hold rate oranlarımız. Şimdi hook ve hold rate oranları normalde, e, Meta'nın bizim kendi sisteminde vermemiş olduğu bir veri ama biz bu verileri kendimize oluşturabiliyoruz. Özel ölçüm diyoruz biz bunlara. Ben şimdi hemen bunları nasıl oluşturabileceğinizi hemen şurada size göstereyim. Bakın gene kontrol kısmına geliyorum. Hemen sütunları özelleştirin diyorum. Bakın burada özel yazan kısım var. Buraya tıklıyorum. Ondan sonra özel ölçüm oluştur diyorum. Şimdi atıyorum mesela bizim hold rate oranımızı ben sizin nasıl hesapladığımızı birazdan göstereceğim ama burada da yazalım hemen mesela. Mesela ThruPlay yazdım. Mesela bu ölçüm bu. Bölü mesela üç saniyelik video oynatımı. Bunun adı ne? Hold rate oranı. Mesela bunu hold rate üç diyelim mesela. Bunu yapıyorum. Ölçüm oluştur dediğimden otomatik olarak bakın bizim ölçümümüz burada hold rate üç olarak oluşturuldu. Ben daha sonra şuraya tıklıyorum. Bakın hemen bu A sağ tarafa aşağıya hemen ölçümümüz gelmiş oldu. Sonra kaydet dediğim anda da artık benim panelime bakın şu en sağ tarafa buraya bu ölçüm artık gelmiş oluyor. Hold rate ve hook rate oranı neler? Şimdi onlardan bahsedeyim size. Şimdi hook rate oranımız şu şekilde üç saniyelik video yönetiminin gösterme bölümüyle buluyoruz bunu. Şimdi hold rate oranımız da ThruPlay bölü üç saniyelik video oynatımı bu şekilde ayarlayarak bu oranları belirlemiş oluyoruz. Şimdi bunlar ne işimize yarıyor? Önce onlardan bahsedeyim ben size. Şimdi hook rate oranımız şu. Şimdi normalde reklam e, kreatif yayınlarken, video olsun diğer şey yayınlarken mutlaka o videomuzun e, ilk bir iki saniyelik o ilk görüntü kapak kısmında bir yazı veyahut da kısa bir video insanların dikkatini, ilgisini çekecek ve onlarda merak uyandıracak bir kancanın olması gerekiyor. Çünkü bu kanca olmazsa insanlar sürekli onlarca video görüyor zaten. Sürekli videoları kaydırır aşağıya doğru. Ama böyle bir şey olduğu zaman onların dikkatini çeken bir şey yazdığınız zaman oraya o videonuzu aşağı kaydırmaz, tık diye orada durur. Örneğin mesela gayrimenkul danışmanlar için şunu mesela örnek verebiliriz. Atıyorum mesela portföy toplamak için bir reklam yayınlıyorsunuz siz. Reklamın ilk giriş kısmında da şunu yazdınız. İşte e, evinizi e, hala satamadınız mı? Şimdi böyle bir şey yazdığınız zaman e, videonun üzerine tabii ki bu dikkat ve ilgi çekecektir. Evini satmak isteyen ya halen daha satamayan kişinin orada durduracaktır. Onun için bu kancayı mutlaka reklam kreatif videonuzun ilk kısmında mutlaka kullanmanız gerekiyor. Şimdi biz birden fazla kanca bu şekilde kullanabiliyoruz ve bunları test ediyoruz. Hangisi daha iyi çalıştı diye. Onun için buradaki bunu ölçmek için biz hook rate oranımız, yani acaba orada yazılan e, kancamız ne kadar çalıştı Ne kadar kaydırmak üzereyken insanların ne kadarını durdurdu ve videomuzun devamını izletmesine bize yardımcı oldu diye takip etmiş olduğumuz bir parametre, hook rate oranı. Onun için bunu ölçün, sıfır otuz altı ve sıfır otuz iki çıkmış. Bakın bizi burada e, etkileşim ve diğer e, trafik profil ziyareti reklamlarımızda bu rakamlar bize fikir. Farklı farklı kanca testleri yaparken o kanca testlerinin sonuçlarını hangi kancamızın, hangi kanca cümlemizin, hangi kanca girişimizin daha iyi tuttuğunu buradaki rakamlara bakarak onları birbirini ölçebilirsiniz. Hold rate oranımız da şu. Tamam, videoyu geldi kişi kancayla durdurduk. Videomuzda ne kadar uzun süre kaldı? Bize onu veren bir oran bu da. Onun için burada bu, bu da çok önemli. Çünkü bizim e, videomuzda insanlar ne kadar uzun süre kalır, ne kadar uzun süre izlerlerse ve ne kadar uzun süre tutabilirsek o insanlara e, video içerisindeki esas anlatacağımız, vereceğimiz mesajı çok daha kolaylıkla ve çok daha rahat bir şekilde verebilme imkanına sahip oluyoruz. Onun için hook ve hold rate oranları bizim reklam kreatifimiz adına bize fikir veren çok önemli e, iki tane bizim istatistik verimiz. Onun için mutlaka bu verileri de buradan takip edelim. Şimdi en son sona doğru geldiğimde bakın burada da video oynatım süreleri. yüzde elli mesela yayınlamış olduğumuz videonun yüzde ellisine, yüzde doksan beşine, yüzde yetmiş beşi var, bunun yüzde yirmi beşi var. Bu tamamen sizin belirleyeceğiniz şeylere bağlı. Ben genelde yüzde elli ve yüzde doksan beş takip ediyorum. Bu da gene bizim e, videomuz hakkında bize e, kreatif hakkında e, kısmen de olsa bir e, fikir veren e, bir veri. Burada da şunu, bizim videomuzun yüzde ellisine kadar kaç defa oynatılmış? O rakam veriyor. Mesela bakın burada altı yüz yirmi iki defa yüzde ellisine kadar videomuz oynatılmış. Yine aynı şekilde yüzde doksan beşine kadar oynatılan kısım burada da iki yüz on sekiz kişi videomuzun neredeyse sonuna kadar videomuzu izlemiş olduğunu bize gösteriyor. Bu rakamları da gene e, kreatif adına bize bilgi veren şeyler. Bunları da takip edebilirsiniz. Yine gönderi kaydetme ve gönderi paylaşımları var. Şimdi gönderi kaydetme kısmı şu. E, gönderi kaydetme aslında bizim için önemli veri. Bir kişi gönderiyi kaydettiyse bu kişi mutlaka bu videoyu kaydetmiş olduğu bu bizim bu paylaşımımızı tekrar izleyecek demektir. Bu sizin açınızdan şöyle bir şey de ifade edebilir. Atıyorum bir portföy paylaştınız. Mesela altı kişi kaydetmiş. Şimdi bu altı kişi kaydettiyse e, bu portföyle ilgilenebilir bu insanlar. Kaydetmiş demek ki tekrar bakacak. Tekrar inceleyecek, düşünecek veya birine gösterecek. Onun için kaydetme kısmı önemli. Bize fikir vermesi açısından bu yan parametreleri de takip ediyoruz. Yine aynı şekilde gönderi paylaşımları kısmı var. Bakın burada gönderi paylaşımları kısmında mesela bir kişi mesela paylaşmış. Bu da bize şunu ifade ediyor. Atıyorum bizim reklamımızı e, biri gördü. Atıyorum bir insan gördü, bir, birisi gördü. Bir arkadaşı belki ev arıyor. E, veya belki o arkadaşın aradığı semtte, mühitteki bir ev gördü mesela. Ona hemen tıklıyor. O reklamı doğrudan e, diğer o e, ev arayan arkadaşına gönderebiliyor. Bunlar da bu şekilde bize fikir verebilir. Veyahut da bir bayan baktı, güya bu şey sizin portföyünüzü gördü reklamında. E, basıyor mesela, gönderiyor. E, eşiyle paylaşıyor mesela. Böyle bir ev alabiliriz e, gibi, e, bugün böyle bir şey gördüm gibi. Onun için gönderi paylaşımı bize fikir verme açısından önemli şeyler.
Şimdi onun dışında burada bakın Instagram profil ziyareti var. Mesela mesaj reklamı aldınız ama siz aynı zamanda Instagram profilinize de insanlar direkt mesaj atmadan oraya da gelebiliyor. Kaç kişi acaba profilimi ziyaret etti diye bu gibi parametreleri de takip edebilirsiniz. Gene aynı şekilde Instagram profil ziyareti vermiştirsiniz. Ama mesela burada insanlar mesaj da atabilir size. Burada da kaç kişi bana mesaj attı diye bu parametreleri de buradan takip edebilirsiniz. Siz de bu verileri mutlaka ve mutlaka takip edip reklamınızı buradaki verileri ve rakamlara göre optimize etmeniz lazım ki sizin geri dönüşleriniz daha iyi olsun, reklam maliyetleriniz de ona göre düşsün. Yani sadece reklamı verip bu verileri takip etmezseniz paranızı aslında belki e, boşa harcıyor olabilirsiniz. Bütçenizi boşa yakıyor olabilirsiniz ve reklamlardan da daha sonra verim alamayabilirsiniz. Onun için mutlaka bu verileri, söylediğim verileri e, dikkate alarak kendi reklamlarınızda, kreatifinizde, e, gerekse bütçenizde, hedef kitlenizde, farklı şeylerinizde değişiklik yaparak en iyi sonucu almaya çalışmanız gerekiyor. Bugünlük eğitimimiz bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere.